HÜDA PAR İl Başkanlığı olarak dedik bu bölgenin esnafını bir ziyaret edelim.
İyi yapmışsınız abi.
Hoş geldiniz amca. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim abi. Siz iyi misiniz?
Sağ olasınız, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Çok şükür Allah'ın keremine.
Bu bölgenin çayı sizden soruluyor herhalde.
Hemen hemen. <laughs> Oturun çay ikram edelim size.
Allah hayırlı etsin. Teşekkür ederim.
HÜDA PAR Gaziantep İl Başkanı Faruk Göçer, şehrin farklı bölgelerinde esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelmeyi sürdürüyor.
Pahalı. Fiyatlar pahalı, aşırı pahalı.
Fiyatlar çok pahalı değil mi?
Evet.
Evet.
Sattığımız malın geri yerine aynı malları koyamıyoruz.
Biz diyoruz çözüm Hüdapar'da olsun.
Başım üstüne.
Beraberindeki heyetle birlikte esnaf ziyaretlerini sürdüren Göçer, farklı meslek gruplarının yer aldığı esnafın yanı sıra belli meslek gruplarını da ziyaret ederek esnafın sıkıntılarını, sorunlarını ve taleplerini dinliyor.
Örnek veriyorum 2013'te özellikle şehir hastanesi temeli atıldı. Ama malumunuzdur 10 yıldır teslim edilmedi. Bundan sonra işte ne zaman teslim edilecek? Büyük ihtimalle Haziran ayı diye düşünülüyor. Ama tabii şunu unutmamak lazım. O dönemde yapılan, 10 yıl önce yapılan bir şehir hastanesi, 1870 yataklı bir şehir hastanesi Gaziantep'imize yeterliydi. Ama şu anda yeterli mi? Oturup düşünmek lazım. Yani çünkü şu anda ciddi manada özel hastaneler çok ama kamu kurumlarının hastaneleri, yani devlet hastanesi dediğimiz hastaneler çok az. İnşallah biz bunun üzerinde duruyoruz. Yer geldiğinde açıklamalarımızı da yapacağız.
İnşallah hocam. Vallahi ayağınıza sağlık.
Görüşürüz inşallah. Allah razı olsun.
Allah rast getirsin.
Sağ olasın.
Sağ olun, sağ olun Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olasınız. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyidir valla.